İyi ki doğdun Ogopogo, mutlu yıllar bana. La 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 la, la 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 la. Çok heyecanlıyım. Bugün benim doğum günüm. Bakalım arkadaşlarım bana ne sürprizler hazırladı.
Hmm. Ogopogo'nun doğum günüymüş. Görelim bakalım ne hazırlıklar yapıldı.
Arkadaşlar ben geldim. Tatam.
Hoş geldin Ogopogo. Resim yapıyoruz. Hadi gel sen de.
Merhaba Ogopogo. Ben de gitar çalıyorum. İstersen sonra top oynayabiliriz.
Şey, bugün günlerden ne arkadaşlar?
Cumartesi.
Peki bir önemi yok mu sizce?
Var tabii ki Ogopogo.
Oh be, <laughs> ben de bir an sanmıştım ki.
Hafta sonu tatilinin ilk günü. Sabah ödevlerimizi bitirdik ve artık istediğimiz kadar oyun oynayabiliriz.
Arkadaşlar, Ogopogo burada olduğuna göre ikili takım kurup basketbol mu oynasak?
Olabilir aslında.
Arkadaşlar, benim gitmem gerek. Bir işim vardı, şimdi hatırladım. Yani sonra yine gelirim.
Peki Ogopogo, ama işin bitince gel.
Görüşürüz dostum.
Basketbol oynayacağız Ogopogo, unutma.
Yok yok, unutmam.
Gördünüz mü Kemgolar? Ogopogo'nun doğum gününü unutmuşlar. Bu fırsatı kaçıramayız. Ogopogo'yu kendi tarafımıza çekeceğiz. Hadi bakalım.
Gerçekten de unuttuğumuzu sandı.
Çok üzüldü.
Onun için hazırladığımız sürprizi görünce çok sevinecek. Hadi hazırlıkları tamamlayalım.
Doğum günümü unutmuşlar. Daha önce hiç olmamıştı.
İyi ki doğdun Ogopogo.
Unutmayacağınızı biliyordum. Ha?
İyi ki doğdun Ogopogo. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Zomzoro, sen benim doğum günümü mü biliyordun?
Tabii ki Ogopogo. Üfle hadi. Bu da hediyen.
Nasıl yani? Bana hediye mi aldın?
<laughs> Beğendin değil mi?
Senin pelerininin aynısı.
Hadi canım giy üstüne. Kemgolar yardım edin bakayım. Oo, çok yakıştı. Şimdi tam bir takım olduk.
Teşekkürler Zomzoro.
Ogopogo'yla Zomzoro.
Dur, daha bitmedi. Söyle bana Ogopogo, sen bu hayatta en çok ne yapmayı seversin?
Hmm, bal yemeyi çok severim. <laughs> Zeyno da çok sever.
Ah, unut şimdi Zeyno'yu. Peki başka?
Can, Zeyno ve Ozmo ile ormanda yürümeyi severim.
Üf, çok sıkıcı.
Nasıl? Sıkıcı mı?
Ee, yani ne kadar güzel demek istedim. <laughs> Başka?
Ee, ha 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 ha. Şey, bir de bir de e, bir de salıncakta sallanmayı çok severim.
Oo, o zaman hep beraber parka gidiyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın ya. <laughs> E, hadi Kemgolar, yürüyün.
Evet arkadaşlar, hazırız değil mi?
Süslemeler ve hediyeler hazır.
Oyun alanı hazır.
Yemekler de hazır.
E, pasta da mutfakta.
O zaman hemen Ogopogo'yu alıp geliyorum.
Şimdi anladın mı Ogopogo? Senin en yakın arkadaşın benim. Ozmo ve arkadaşları doğum gününü bile unuttular.
Ya belki dalgınlıklarına gelmiştir.
Hepsinin mi? Gerçekten seni düşünseler bu özel günü unutmazlardı. Değil mi Kemgolar? Heh.
Galiba doğru söylüyorsun.
Bundan sonra hiç ayrılmayacağız dostum. Ben senin hep yanındayım.
Zomzoro Ogopogo'nun aklını karıştırmış.
Ee, şimdi ne yapalım? Top oynayabiliriz istersen. Yarın da pikniğe gideriz ha? Nasıl fikir?
Yani olabilir.
Ogopogo, benimle gelmen gerek. Zeyno'nun sana ihtiyacı var.
Sakın gitme Ogopogo. Onlar senin arkadaşın değil.
Ogopogo, senin gerçek dostların biziz. Hatırlasana, en sevdiğin oyuncağını kaybettiğinde ne oldu?
Can bana kendi oyuncağını verdi.
Peki düşüp bacağını yaraladığında ne oldu?
Zeyno yanımdan hiç ayrılmadı.
Ah, bunların ne önemi var? Doğum gününü unuttular Ogopogo.
Unutsalar bile onlar benim dostum. Zeyno'nun yanında olmalıyım. Hediyen için teşekkürler Zomzoro ama ya bence bu sende kalsın. Ozmo, hadi gidelim.
Hayır Ogopogo, gitme. Top oynayacaktık. Pikniğe gidecektik.
Geldim. Zeyno, buradayım. Ama siz unutmamışsınız.
Unutmadık tabii ki Ogopogo. Sadece sana küçük bir sürpriz hazırlamak istemiştik.
İyi ki doğdun Ogopogo.
İyi ki varsın dostum.
<laughs> Ben de bir an sanmıştım ki. <laughs> Ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki siz de varsınız.
Pasta geliyor.
Hmm.
Ozmo, Ozmo, Ozmo!